Evet millet, bugün Undungeon Arena adlı oyunun canlı kanlı ilk on dakikası ile birlikteyiz. Yine single bir oyun. Yine ee, farklı bir oyun. Şimdi burada böyle bir e, önceki Steam sayfasını göstereceğim dediğim gibi demiştim. Buradan Steam sayfasını görüyorsunuz. Oyunun fiyatı şu an ücretsizmiş. Ücretsiz oyun. Güzel. Ee, bunu bu şekilde indirip oynayabilirsiniz. Sanırım direkt ücretsiz olarak indiriliyor. Garip. İleriki sürümleri muhtemelen ücretli olacak. Bu, bu test sürüm gibi falan bir şey olsa gerek. Neyse, devam. Ee, şöyle bir bakacak olursak e, iki D hatta iki buçuk D bir oyuna benziyor şu an gördüğüm kadarıyla. Ee, Space Gladiator Battle Across e, roguelite bir oyunmuş ama ben biraz garipsedim bu oyunu. Bakalım seveceğim mi bilmiyorum ama bakacağız. Roguelite bir oyunmuş, öyle söylüyor. Multiple arena çok fazla e, çeşitli arenalar var diyor da benim gördüğüm bir taneydi galiba ya bu. Ben bunu biraz oynadım bu arada da. Neyse, bakacağız artık buna. Oyunun dediğim gibi Steam sayfası bu. Sizler de bakabilirsiniz. Ben hemen hızlıca şöyle oyunu da açayım. Birlikte hemen oynamaya başlayalım abi. Açılıyor mu? Umarım açılıyordur. Şu an bir şey açılmadı çünkü. Açılıyor, evet. Biraz geç açıldı sanki. <laughs> Neyse. Devam. Welcome. Gel böyle. Vay. Geliştirme devam ediyor diyor. Bu bir demo diyor. Çok şey yapmayın diyor yani, anladın mı? Ee, oyunun menüsü bu şekilde. Buradan main game'i. Oğlum çok fazla sesler var bunların hep ya. Ananı. Elimin ayarına tüküreyim ben. Bir dakika. Tamam, sakin. Tamam, her şey her şey kontrol altında. Her şey kontrol altında. Bir dakika. Exit dedim ama her şey kontrol altında. Tamam. Ses çok fazla ya. Sesi kısacağım diye. Şuraya geliyorum. Background'ı ve efektler birazcık kalabilir. İyi değil mi? Şu an iyi, tamam. Ee, buradan continue ve arena diyebiliyorsunuz. Ben yeni diyeceğim direkt de şurada bir main game var. Buradan bir ana oyuna oynayıp alabiliyormuşsunuz. Öyle diyor. Arena diyeceğim. New game diyeceğim ve sıfırdan başlayacağız birlikte. Burada üç tane karakterimiz var. Biri kapalı, biri Void, bir de Marduk. Ben bunu oynadım. Bu birazcık şeydi. Yakın karakter ve benim çok hoşuma gitmedi. Çok zorluyor. Bayağı zor oluyor yakın karakter. Bu sefer Marduk alacağım.
Profilin böyle işte yaşını vesairesini gösteriyor bu arada. Şöyle tıklayıp şuna gelip gelemiyorum, geldim. Bunların böyle hikayesini gösteriyor falan. Buradan seçiyoruz. Burada ana sayfaya dönüyor. Ben hemen Marduk seçeceğim ve devam edeceğim. Bunu biraz oynadım dediğim gibi. Ee, roguelite diyor ama çok roguelite ya bu en azından roguelite gibi değil.
Strange, isn't it?
Biraz garip. Burada bir hikayesi var.
From childhood, we have been told that the universe is endless.
Bunu altyazı niye yok abi? Altyazıyı açmadık mı acaba?
It was said that there are millions of worlds out there, and that none of them can be reached.
Bura.
They said that they were thousands of light years away from us.
Neyse ben bunu geçeceğim. Çok burayla, burayla uzatmayalım videoyu. Girdik. Böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada işte creating love ya da joined. Okay. Catch. Catch diyeceğiz mi? Alayım abi, ne o? Envanter'ıma bir şey gelmiş. Envanter ne? I tuşuyla envanter. Bu ne abi? Special item. Bunu takabiliyor musun? Değil mi? Bura falan mı ya? Ne ki bu? Communicator. Ha, communicator. Şuradan hikaye var. Şuradan world var. Envanter var. Karakter var. Burada karakter özelliklerini görüyoruz. Okey. Aa, bu ne lan? Şimdi standart veya S D ile hareketlerimizi yapıyoruz. iki buçuk D dediğim gibi. Şöyle bir yapısı var oyunun. Biraz garip. Buradan yukarı gitmiyoruz. Kapalı orası. Şöyle aşağı iniyoruz. Aa, sağ tuşla böyle ışınlanıyoruz ama bunun bir limiti var. Şu enerji barı var. Sanıyorum ki dolmadı mı? E bitti. Bir daha dolmuyor mu? Burada dolmuyor olabilir gerçi. Buradan işte odalar varmış. Onlara bir place different tamam. Bana önderlik et. Dimension Device Communicator ha, onunla içeri girecekmişiz biz işte. Anladım. Dimension Key'imizle buradan böyle açıyormuşuz, giriyormuşuz falan. Bunların her birinin için Dimension Key falan gerekecek muhtemelen. Öyle öyle gireceğiz. Görülen bir, iki, üç, dört tane falan odamız var. Yanlış görmedi isem. Şurada haritamız var. Şurada tuşları yazıyor. İşte F, G, R, şu, şu yapıda. Tamam. Kolay gibi duruyor. Sağ, şey, sağ, sol, space. Space ne yapıyor bilmiyorum. Bu ne? Bu ne yapıyor ki? Böyle bir şey çıkarıyor space ama anlamadım. Shift'le de bir şeyler yapılıyor ama anlamadım. Neyse girelim de şu teleport alalım önce göstereceğiz bakalım. Onlar şu an kapalı muhtemelen. Burası ilk giriş kısmıydı. Buradan işte odaları falan seçiyoruz muhtemelen. Uaa, burada doğduk.
Harita kapalı, yavaş yavaş açılıyor böyle ilerledikçe. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Peki bir bakalım neler var. Bak bak gülüyor oradan hemen. S'ye karşı mı? on coin ediyor. Yardım ederim tarzı bir şey mi diyordu? Dur bir daha bakacağım. Okey. Bununla konuşmam gerekiyor. Greeting Challenger. Ha, bana para verdi. Tamam. Bana para verdiysen ben seninle konuşabilir miyim şu an? S A karşım. Gel benimle ya. Bak bu, bu bize yardım etsin. Sen niye gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Şurada görevimiz var. Göreve gideceğiz sanıyorum. Ben böyle geldim buraya. Took şey take look at my product. Okey. Buradan bir şey, aa bir şeyler alabiliyoruz. Ama bende para yok ki abi. Şu an hiçbir şey yok. Alabiliyoruz mu ki? Bu bu ne? Void için diyor. Charge. Bunu alayım mı? altmış diyor. Al abi. Bence alabiliriz bir şeyler ya. Bu ne abi? Cık, dur hele. Bunu koyacağız. Bunu koyacağız. Alınmıyor ki. Param yok. Karşım benim be. Paramız da yok ki. Neyse. J'ye bas diyor. Journal'dan diyor oku diyor ama local Party coin app. Anladım abi. Tamam tamam. Tamam tamam onu kullanabilirsin falan diyor işte, tamam. Trial hazırım ben, hadi başla. Böyle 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 odalara giriyorsunuz. Böyle kapışıyoruz abi. Day bir, Village Ring falan filan. Bak bu bize yardımcı, on coin veriyorsun buna, sana yardım ediyor adam. Karşım benim be. Bu olmasa var ya sıçtık. Da ben niye hasar alıyorum şu an? Oğlum zehir yiyorum bir yerden. Bozuldum ben, ne oluyor? Ben niye zehir yiyorum şu an? Tamam bitti zehirin süre. Şurada süre vardı. Search falan edebiliyoruz. Aa, bir şeyler düşürebiliyorum. Yine vuruyorlar ha, fena.
Garip. Garip. Sal beni. Sal beni bir item bakayım be. Bak ateş edecek. Ateş edecek. Vallahi kaçtım ha. Şu sağ tuşla kaçabiliyorum bu arada ben. Böyle uğraşıyorum ama. Bak bak. Hop. Aman. Bir yerden zehir yiyorum. Ha patladı o galiba lan. Bitti. İlk bölümü bitirdik. Take coin. Ver lan paramı. Paramı ver. on sekiz coin'im var. Girme daha dur. Dur dur. Bir şeyler alacağım önce. Oğlum zehir yiyorum ya bir yerden. Bak hele ya. Kaç param var? yirmi coin'im var. Bu ne istiyor? altmış istiyor. Alamıyorum ki gene. Allah da kahretsin. Karşım sen ne veriyorsun? Greeting. Strange. Okay. Paddle a long time means because information. Okay, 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 okay. State hero. Talk, vision without pain. Abi hikaye var burada upuzun ya. Ben bu kadar hikayeyi nasıl okuyacağım? Nasıl çevireceğim? Nasıl? Burada bir trade daha varmış ha. Bu ne? Space'deki tuş mu? Bir şey varmış bu ait. Alabiliyoruz mu onu? altmış istiyor, seksen istiyor. seksenmiş bu direkt. Bu daha pahalı. Bunlar da pahalı. Armor falan veriyor. Bir şeyler bir şeyler var ama. Neyse. Evet. Buraya geldim. What's going on? Okay. Trial work mu? Okay. Trial arenaya girebiliyoruz da. Bu abi bu kadar mı? Başka bir arenamız yok mu bizim? Trial mi var bir tek? Bu adam bizi bir daha takip etmiyor mu ya? Kanka gelsene gene. Ben <laughs> bu olmayınca geç geçemeyeceğiz gibi. Normal fight. Difficult one. Normal fight'e girek yani. Benim canım yok bu sefer ama ha. Benim bu sefer canımın olmaması iyi değil. Hiç hoş değil yani. Oo, bu güçlü bir şey geldi abi bize. Güçlü bir abiye benziyor bu.
Ya ben niye zehir yiyorum sürekli onu anlamadım ya. Aa, ağzıma vurdu bir tanesi lan. Aa, ölüyorum. Öldüm ki. Canım da yok benim. Bak bak atacak şimdi bir şey. Vurmadan ben bunu öldüreyim. Evet. Ama benim canım yok şu an. Öldüm. Güldüm. Herhangi bir tuşla kalkarız diyor ama. Ne oldu şimdi? Ölmemiz mi gerekiyordu acaba? Burada bir şey diyor. Greeting. Burada bir dünya hikaye var abi. Bu ne? Burada bir görev geldi. Bakayım. Param yok ki oğlum. Neyle alayım? Param yok. Yok yani. Param yok. Take coin. Ne verdin? on sekiz verdin gene. Ne, ne vereceksin ki başka? Ne o, bir şey oldu orada. Ben, ben miyim o ölen? Ölümden paramı alıyorum abi geri. Böyle abi güçleneceğiz galiba. Bu, bu şekilde sürekli bir güçlenmemiz gereken bir oyun aslında. Roguelite'lar. Böyle aslında ama bu biraz daha sıkıcı geldi bana. Çok hoşuma gitmedi. Buradan bir daha girebiliyoruz. Ben girmeyeceğim artık. Ve anlamadığım bir şekilde sürekli bir yerden can gidiyor benden. Anlamadım yani sebebini de. Neyse bu şekilde ilerliyorsunuz özetle. Bunu da böylece bitirmiş olalım abi. Şöyle sayfasına tekrar geleyim. Ee, oyun dediğim gibi şu an şu sürümünü ücretsiz indirebiliyorsunuz. Puanı da olumlu gözüküyor gayet. Ben roguelite oyunları çok hakim değilim ama e, bu biraz daha sıkıcı geldi bana. Ben çünkü bir, iki tanesini oynadım ve gayet iyiydi. Biri Hades'ti, biri de neydi lan onun ismi? İsmi dur bir dakika. İsmini unutmuş olmam bu arada. Dead Cell'di abi. Evet. İkisi de güzel oyunlardı. Bu biraz daha bana böyle şey geldi. Hani çok sevemedim ama oynanabilir. Oyunun genel bakışına gelecek olursak grafikleri iki buçuk de güzel diyebilirim. Onun dışında oynanış yine fena değil diyebilirim. İki tane karakterimiz var şu anda. Bunları kullanabiliyorsunuz ikisini de. İki karakterin özellikleri ve özellikleri farklı ve aldığı itemler de farklı bunda. Onu inceledim biraz. İki farklı item ve işte özellikleri vesairesini alabiliyorsunuz. Onun dışında sesleri fena değil.
Yani genel yapısına bakacak olursak bu arada diğer karakter bu. Böyle elinizdeki şeyle vuruyorsunuz işte. Yakın temas dediğim buydu. Daha range'i daha şey bunun, bu karakterin. Böyle yani özetle. Yani bu şekilde oynadığınız bir oyun. Ee, sizler de ücretsiz bir şekilde deneyebiliyorsunuz. Deneyip oynayabilirsiniz özetle. Diğer sürümü, ücretli sürümü de yakında çıkacakmış sanıyorum yanlış görmediysem. Öyle yani. Onun dışında diyebileceklerim şu şimdilik bu kadar gözüküyor deyip burada bitirelim abi. Böylece bitirmiş olalım. Evet.